Eski Açık'tan transfer raporundan herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Sevinç'le beraber Galatasaray transferi gündemde olan Michy Batshuayi analiz edeceğiz. Savaş hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sen Giresun'dan koştur koştur, ben Yalova'dan koştur koştur. Bir anda kendimizi yine burada bulduk. Galatasaray transferde ilk hamlesini herhalde hiç beklenmedik bir şekilde ikinci forvete yaptı. Biz de Batshuayi analizi için seninle beraberiz.
Evet, bu sıcak havada sıcak gündemle birlikteyiz. Senin analizlerini bekliyoruz. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Batshuayi kimdir?
Aslında bu cevabı belli bir soru, cevabı bilinen bir soru. Çünkü Batshuayi Türkiye'ye yeni gelmiyor. 3 sezondur Türkiye'de ve Türkiye'deki iki büyük İstanbul takımında da forma giydi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'de oynadı. Daha önce de birçok video çekildi ama biz basitçe en azından dikkat çeken yerlerini Batshuayi'nin hayatında, kariyerinde dikkat çeken bölümleri anlatalım. Çok ironik bir şekilde Batshuayi futbolu Anderlecht'te başlıyor ama daha sonra Anderlecht Akademisi'ndeki disiplinsiz davranışları nedeniyle akademiden kovuluyor ve Standard Liège'in yolunu tutuyor. Hatta o yıllarda Liège'de de başladığında böyle kırmızı kartlar görmeye, sarı kartlar görmeye, biraz agresif hareketlerde bulunmaya veya disiplinsiz hareketlere yatkın. O nedenle lakabı da Belçikalı Balotelli. O yıllarda biraz daha böyle savruk bir oyuncu profili çiziyor. En azından saha dışında veya saha içerisindeki saha dışı etkenlerle alakalı, yani sarı kartlar, kırmızı kartlar, disiplin anlamında biraz daha problemli bir oyuncu ilk çıktığı dönemlerde. Ama performansı çok çok iyi. Standard Liège'de 3 sezonda 120 maçta 44 gol atıyor. Etkileyici bir performans. Sadece o dönem skorerliğiyle değil yetenekleriyle de çok öne çıkıyor ve Marsilya'nın yolunu tutuyor. Yine Marsilya kariyeri de özellikle Bielsa ile buluştu ve Bielsa'nın ondan etkilendiğini görüyoruz. Onun hakkında o komple bir futbolcu diyor. Bielsa ayrıldıktan sonra Marsilya'nın çok çalkantılı bir döneminde takımı neredeyse küme düşme hattında uzakta tutmayı başarıyor. Yani tehlikeli bir yılda Marsilya'yı sırtlıyor. Orada 78 maçta 33 gol atıyor toplamda Michy Batshuayi. Daha sonra Marsilya'dan Chelsea'ye giden Drogba gibi o da Chelsea'nin yolunu tutuyor. Gittiği zaman direkt zaten o Drogba etkisi konuşuluyor. Acaba bir Drogba olur mu? Drogba tekrar mı geldi Chelsea'ye gibi o profilde bir oyuncu. Tabii öyle olmuyor. Chelsea kariyeri biraz hayal kırıklıklarıyla geçiyor. Bilhassa Antonio Conte ile orada yaşadığı problemler var. Conte'nin kendisini kandırdığını düşünüyor Batshuayi. Chelsea birçok oyuncuya yaptığı gibi Batshuayi'yi farklı kulüplere kiralıyor. Chelsea'nin zaten dünya üzerindeki en çok ün yaptığı mesele budur. Dortmund'a kiralıyor, Valencia'ya kiralıyor, Beşiktaş'a kiralıyor. Buralarda dikkate değer performanslar gösteriyor. Crystal Palace'a da kiralıyor mesela. Yine Crystal Palace döneminde de Roy Hodgson'la yaşadığı bir problem var. Yani aslında gençlik dönemlerine baktığımız zaman Michy Batshuayi'nin biraz daha deli dolu bir oyuncu görüyoruz. Yani o Batsman lakabı, işte Belçikalı Balotelli lakabı biraz daha onun deli doluluğundan da geliyor. Biraz çevresiyle problem yaşamaya da başlıyor oyuncu. O konularda çok istikrarlı gözükmediğinin altını çizmek lazım. Ama tabii gençlik yıllarında ileride buna tekrar değineceğim. Ben Batshuayi'nin bu konuda çok olgunlaştığını düşünüyorum.
2011'den başlayarak Standard Liège'den kariyerinden kısaca bahsetmiş oldun. 2021'de Beşiktaş'a geldi. 21-22 sezonunda.
Buradan sonrasında hem Türkiye kariyerini hem de iyi özelliklerini saymak istersen neler dersin?
Michy Batshuayi'nin iyi özelliklerinden başlarsak ben birinci olarak Batshuayi'nin enerjisi ve prese yaptığı katkı olarak söyleyebilirim. Bu da bence Galatasaray transferinde Okan Buruk'un Galatasaray'a istemesinde Batshuayi çok önemli bir rol oynadı. Mesela ilk geldiğinde tabii fizik gücü çok daha yukarıda olduğu için bence yani bir Premier Lig futbolcusu, Premier Lig idmanları yiyerek geldiği için çok daha diri bir oyuncuydu Batshuayi ve preste çok daha etkili oluyordu. Bu mesela Yeni Malatyaspor maçından bir görsel. Batshuayi savunma oyuncusunu kovalıyor, kaleciye kadar kovalıyor ve daha sonrasında da kalecinin yaptığı bir hatada topa müdahale ederek ağlara gitmesini sağlıyor. Burada presteki yırtıcılığını görüyoruz Michy Batshuayi'nin. Bu Beşiktaş formasıyla bence Batshuayi'nin yaptığı en özel işlerden biriydi. Bundan bir tane değil birkaç tane yapmışlığı var. Yine Başakşehir maçında Volkan Babacan'ın topu çok evelemesini iyi değerlendirmişti Batshuayi. Volkan Babacan'a kadar bastı. Orada yandan zaten bunu gördüğünü, gözlemlediğini görüyoruz. Preste akıl çok önemli. Bence Batshuayi'de bu oldukça fazla var. Mesela Galatasaray'da Mertens, Torreira gibi oyuncular da böyle. Ve Mourinho'nun Carlos Vinicius'u eleştirdiği bir sekans vardı. Orada hoca Mourinho Vinicius için şöyle söylüyordu. Pres yapmayı bilmiyor. Pres yapma konusunda tecrübeli bir oyuncu değil. Batshuayi bunun tam tersi. Pres konusunda bence oldukça keskin bir oyuncu. Yine Başakşehir maçında Teixeira'ya attırdığı gol bize bunu gösteriyor. Yine Malatya deplasmanı Batshuayi çizgideki oyuncuya pres yapıyor. Orada taçı kazandırıyor ve daha sonra çok kurnaz bir şekilde ileriye doğru koşmaya başlıyor. Topu alıyor ve içeriye çevirip asistini yapıyor Teixeira'ya. Batshuayi'nin burada yine preste ne kadar enerjik olduğunu görüyoruz ama kurnaz olduğunu da görüyoruz. Yani hem az önce Malatya kalecisine basarken hem Volkan Babacan'a basarken hem şimdi çizgide Malatya oyuncusuna basarken oradaki kurnazlığı çok ön plana çıkıyor Batshuayi'nin. Çünkü preste topu kaptıracağını, preste topu kollayacağını biliyor. Yine Antalyaspor maçında da yaptığı böyle bir şey var. Ona geçelim. Burada savunma topu kaleciye dönecekken Batshuayi çok iyi seziyor bunu ve bir anda kaleciye doğru koşmaya başlıyor. Araya giriyor. Kaleciyi geçip golünü atıyor. Burada yine Batshuayi'nin fiziğini ve kurnazlığını görüyoruz. Bu presteki keskinliği bence Okan Buruk'u hayli etkiledi. Keskinlik kadar burada presteki o baskı zorlayıcılığı kadar preste bunu yapabilmek bir fizik gücü istiyor. Bu fizik gücü elbette ki Okan Buruk'u etkilemiştir ama etkileyen bir diğer şey de akıl. Yani presteki akıl, ön alanda baskı yaparken boşa gitmeme, fake yememe, çalım yememe. Orhan abi Okan Buruk'la yaptığı mesela röportajda bunun altını çiziyor. Okan Hoca da bunun altını çiziyor. Bazı oyuncular çok kolay fake yerken bazı oyuncular preste çok daha keskin oluyor. Burada yine Michy Batshuayi'nin çok keskin bir şekilde gittiğini ve fiziğini çok akıllı bir şekilde kullandığını görüyoruz. Enerjisini çok akıllı bir şekilde harcadığını görüyoruz. Golü yapıyor. Tabii bu pres ve zorlayıcılık 4-4-2'de de çok işe yarayabilir. Icardi'nin yanına düşünme konusunda çok işe yarayabilir. Herhalde programın sonlarına doğru onu da konuşacağız. Bir konu daha var. Batshuayi hakkında ne artıya ne eksiye giremeyecek Ama ivme olarak benim artıya aldığım bir konu var. O da pivotluk ve oyuna katılım. Michy Batshuayi'nin bundan önceki kariyerinde, hatta Türkiye kariyerinin başlarında, Beşiktaş kariyerinde en büyük eksisi, en büyük negatif özelliği Batshuayi hakkında çok offside'a düşmesi, çok oyundan kopuk olması, oyunla alakası olmayan bir forvet gibi gözükmesiydi. Yani bağlantı işlerine çok girmeyen, derine çok gelmeyen, genelde takımdan uzakta bir şekilde oynayan ve bu zaman zaman bunları da dalgınlığa, konsantrasyon kaybına yol açan bir oyuncuydu. Hatta burada ilk negatiften gidelim. Michy Batshuayi'nin offside'a düşmelerini, takımdan kopukluğunu, buradaki istatistikleri inceleyelim. Daha sonra bu ivmenin nasıl değiştiğini, Batshuayi'nin oyuna katılımının nasıl arttığını gözlemleyeceğiz. Düştüğü offside'larla başlayalım. İstatistiği verelim önce. Michy Batshuayi Türkiye'de oynadığı 3 sezonda, geçen sezon hariç, yani Jorge Jesus'un sezon hariç en çok offside'a düşen oyuncular konusunda hep zirvede yer aldı. Birinci oldu, ikinci oldu. Michy Batshuayi geldiği ilk sezonda 90 dakika başına en çok offside'a düşen ikinci forvetti. Maç başına 90 dakika başına 1.4. Bu sezonsa birinci olarak bitirdi sezonu. 90 dakika başına 1.9 offside'a düşüyor Michy Batshuayi. Bu biraz takımdan kopukluğu, biraz takımdan uzak oynamayı gösteren bir istatistik bence. Böyle pivot forvet oynayabilen, takım oyununa katkıda bulunabilen oyuncular için bu istatistik daha düşük kalabiliyor. Michy Batshuayi buralarda biraz daha ekside yazan bir oyuncu, biraz daha takımdan kopuk olabilen bir oyuncu veya konsantrasyon problemlerinin zaman zaman offside'e kalmayla da ortaya çıkabildiği gözüken bir oyuncu. Birkaç pozisyonla da örnekleyelim bunu. Mesela burada Batshuayi'nin takımdan çok ayrı bir şekilde bayağı offside'de olduğunu görüyoruz. Yani hem yarı sahanın ilerisinde hem diğer bütün oyuncuların bir iki adımdan belki daha fazla ilerisinde. Böyle Beşiktaş döneminde zaten yarattığı birkaç tane de linç olmuştu Batshuayi'nin offside'a düşmeleri veya işte gol kaçırmaları. Bu offside'a düşmeleri aslında onun biraz daha böyle takımdan kopuk, takımdan ayrı bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Burada şeye de değinebiliriz. Asist sayısına da değinebiliriz Batshuayi'nin. Mesela Batshuayi kariyerinde o Marsilya'daki etkileyici sezon hariç hiçbir sezonunda 5 asiste ulaşamamış bir oyuncu toplamda. Bu onun aslında biraz daha çevresini oynatma, bağlantı yapma, line-up konusunda biraz daha negatifte kalan bir oyuncu olduğunu gösteriyor. O konuda Batshuayi'nin eksileri olduğunu, en azından geçmişte çok daha kötü olduğunu söyleyebiliriz. Line-up'larda da bağlantı oyunda da kötü olduğu, bağlantı oyunda bağlantıyı yapamadığı, topa eveleyip gevelediği birkaç görsel var. Onlarla ilerleyelim. Mesela burada Arda sağ çaprazdan içeriye sokuluyor. Batshuayi duvar olarak kullanmak istiyor. Veriyor ama alamıyor. Tamam. Arda'nın önünü belki kapatan bir Trabzonlu oyuncu var orada. Ama yine merkezde boş oyuncular var. Veya yoksa da Batshuayi bu topu tekrar geriye iade oynayabilir. Başka bir oyuncuya dönebilir ama burada çok evelediğini görüyoruz. Birkaç tane daha kare var ve sonunda bu top Trabzonlu oyuncular tarafından kazanılabilir. Olmuyor. Sekiyor bir şekilde Arda'nın önünde kalıyor. Şut oluyor. Ama Batshuayi'nin burada verimli olmadığı çok bariz. Yani bu duvar olma konularında, dönüp hemen pas verme konularında, yanındaki oyuncuya tekte oynama konularında veya verkaçlarda topla beraber gelen kanat oyuncusu, topla merkezden gelen oyunculara çok verimli bir duvar olmadığı çok açık bir şekilde ortada. Biraz daha bu duvar olma konularını, biraz daha yanındaki oyuncuları oynatma konusunda çok eksiydi. Bu sezon bence biraz daha gelişti. Bu da zaten geçen sezonda olan bir görsel. Yine mesela burada topla buluşmuş. Aslında dönüşü iyi ama içeride iki tane arkadaşı var. Bir şekilde o boşluğu bulup oraya doğru çevirme, yani Zaman yok. Pozisyonu izleyeceğiniz zaman belki diyeceksiniz ki görsellerden, yani karelerde hiçbir şekilde pas atabileceği bir alan yok ama öyle değil. Pozisyon akışı içerisinde nasıl şutunu zorlayabiliyorsa orada içeriye dönüp pasını da zorlayabileceği bir açı var. Ama yapamıyor bunu Batshuayi. İlk düşüncesi bu olmuyor. Hatta bu konuda ona bir eleştiri de 2014 Dünya Kupası'nda onun yerine Origi'yi kadroya dahil eden Belçika teknik direktöründen geliyor. Hocası onun için bencil olduğunu, çok kendisini düşünerek oynadığını söylüyor playoff'larda bilhassa ve o nedenle de kadroda düşünmediğini açıklıyor Batshuayi. Bu Batshuayi'nin bence gelişen bir özelliği. Nasıl geliştiğini de bu sezon üzerinde anlatalım ve bence en çok değişmeyi de bu sezon yaşadı Batshuayi. Biraz da büyük maçlarda Galatasaray maçında mesela bu dokuzu, bu duvarlığı, pivotluğu çok daha iyi yaptı. En kritik örneği verelim ve bu konuyu kapatalım. Burada Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı yarattığı en net pozisyon var ve bu pozisyonun altında çok net bir Batshuayi imzası var. Derine kadar geliyor. Davinson varken topu tutuyor, saklıyor ve çok iyi bir şekilde merkeze bırakıyor tekrardan ve bu Fred'in kaçırdığı pozisyona dönüşüyor. Burada Batshuayi'nin derine gelip yaptığı iş belki kariyerinde hiç yapmadığı, hiç tenezzül etmediği, düşünmediği, oraya vizyon katmadığı işler. Ama Galatasaray derbisinde ve bence Beşiktaş derbisinde de İsmail Kartal iki maçta da onu düşündü, onu tercih etti ve bu iki büyük maçta da Batshuayi'nin dokuzluğu, derine gelmeleri, oyun bağlantısı, oyuna katkısı oldukça arttı. Daha öncesinde deniyordu bunları ama bu kadar verimli paslar, bu kadar verimli çalışmalar görmüyorduk. Galatasaray ve Beşiktaş maçı epey iyi bir sınav oldu bence Batshuayi adına. Bilhassa buradaki pozisyonda Michy Batshuayi'nin oldukça etkili bir şekilde derine gelip Fenerbahçe'yi çok net bir gol pozisyonuna soktuğunu görüyoruz. Batshuayi'nin eksisini açıkçası çok gol kaçırmasını almadım. Çünkü ben onun biraz da Beşiktaş kariyerinin bıraktığı travmatik bir şey olarak görüyorum ki biraz istatistikler de bunu doğruluyor. Michy Batshuayi Beşiktaş'ta penaltısız 11.86'dan 10 gol çıkarmış. Bir önceki sezon Aboubakar 12.32'den 11 gol çıkarmış penaltısız. Aslına baktığın zaman çok bir fark yok. Batshuayi de Aboubakar da hemen hemen aynı XG'den aynı golü çıkarmayı bilmişler. Ama Batshuayi'nin Aboubakar'ın boşluğunu dolduramadığı çok önemli bir mesele var. Aboubakar o sezon Larin'i yıldız yapmıştı. Batshuayi çevresindekileri yıldız yapabilecek bir oyuncu değil. Daha çok kendisi skor üretebilecek, kendisi gol atabilecek bir oyuncu. Ve bence Aboubakar kadar ana rol oyuncusu değil. Biraz daha yardımcı rol oyuncu. Galatasaray transferi de Galatasaraylar açısından böyle bir endişe yaratacak bir durum değil. Çünkü Galatasaray'a ana rolde, ana planda bir oyuncu olarak gelmiyor. Ona Galatasaray kariyerinde işte Galatasaray'da ne yapacağı sorusunda daha da iyi cevaplar veririz. Daha dolu cevaplar veririz. Ama bu istatistik benim çok dikkatimi çekti. Batshuayi'nin Beşiktaş'ta bıraktığı etki biraz daha gol kaçırma üzerinden okunuyor ama ondan ziyade çevresiyle etkileşim konusunda çok zayıf kalmıştı.
Peki son olarak da şunu sorayım. Galatasaray kariyerine geçelim artık. Bütün kariyerini incelemiş olduk seninle birlikte. Geçen hafta senin kadro mühendisliğini de izledik burada. Orada dedin ki Okan Hoca bu sene 4-4-2'de denemek istiyor ve Galatasaray bir tane 10 numara transferi yapacak. Batshuayi'nin gelmesiyle birlikte artık geldiğini varsayarsak Galatasaray bu sene çok fazla 4-4-2 dener mi? Özellikle iç saha maçlarında ve bu Batshuayi'nin gelişi 10 numara transferini nasıl etkiler sence? Yüksek profil bir 10 numara mı gelir yoksa daha çok orta sahaya yatkın bir 10 numara mı gelir?
Çok iyi soru ama <laughs> tabii bunun belli bir kısmını kadro mühendisliğinin ikinci bölümünde de saklayacağım. Şimdi şöyle, Batshuayi'nin gelişi kesinlikle 4-4-2 etkiler. Çünkü ben Batshuayi'nin geleyim Icardi'nin arkasında bekleyeyim diye geldiğini sanmıyorum. Elbette ki Mauro Icardi'nin süresi çok daha fazla olacaktır. Batshuayi bu sezon Dzeko'nun arkasında bekledi ve hatta bence eğer İsmail Kartal Dzeko'yu kulübeye çekmeyi daha çok başarabilseydi, öyle bir gücü olsaydı, Dzeko'yu oturtabilseydi İsmail Kartal Batshuayi'den çok daha fazla faydalanmak istiyordu. Ki Batshuayi faydalanmayacak bir oyuncu değil. Mourinho'nun da Batshuayi'yi beğendiğini Ali Koç söyledi, istediğini söyledi. Yani Süper Lig için çok çok etkileyici bir ikinci forvet, çok çok etkileyici bir oyuncu. Yani kulübede en iyi kulübe forveti diyebilir miyiz? Bence deriz. Batshuayi'nin bu sezon ligde 12 golü var. Kaçı yedekten girdikten sonra atılmış goldür sence?
En az yarısı diyebilirim.
Yarısından bir gol daha fazla. Tam 7'si Batshuayi'nin bu sezon oyuna sonradan girip attığı goller ve bu sezon oyuna sonradan girdiği Süper Lig maçlarında en fazla gole pay sahibi olan oyuncu da Michy Batshuayi, 7 gol 1 asist. Opta verisi.
Galatasaray bu sene bunu neredeyse hiç yaşamadı.
Ona bakalım. Çok güzel. Bu sene eksik, geçen senede. Galatasaray'da Gomis sonradan oyuna girip kaç gol atmış?
En az 8 tane vardır geçen sene.
Yok, sonradan oyuna girip Icardi'nin arkasında.
Icardi'nin arkasında. O da geçen sene çok fazla yaşamadı. 1 veya 2'dir.
1. O da 4-0 Hatayspor'un 4. golü.
Dördüncü. Maç bittikten sonra.
Yani bir anlamı yok o golün. Bakambu'nun bu sezon 2 golü var. İkisi de işe yarar gol. Biri Bayern Münih 2-0 2-1. Biri de Pendikspor'a atılan gol. Carlos Vinicius'un da bir tane Kasımpaşa'ya attığı kritik gol var. Yani kritik goller ama 1-2-1-2. Yani öyle bir 5 gol, 7 gol, 6 gol, 3 puanı getiren gol falan çok değil.
Hasan Kabze değil.
Değil tabii ki. Hiç, yani Icardi hiç arkasından katkı alamadı. O nedenle Michy Batshuayi'nin transferi Galatasaray'ın da bambaşka bir düzeni de beraberinde getiriyor. Yani hem oyuna sonradan atma, hem Icardi'nin yanında oynatma, hem bazı maçlarda Icardi sakat, cezalı veya Icardi formsuzken, dinlenmesi gerekiyorken, Şampiyonlar Ligi maçı varken yerine oynatabilme. Yani Batshuayi geliyorsa yine söylüyorum, Icardi oynasın ben de arkasına Bakambu veya Carlos Vinicius gibi bekleyeyim diye gelmiyor. Türkiye'de son 3 sezonda 58 golü var ve Fenerbahçe'de son 2 sezonda 44 golü var. Bence çok etkileyici bir istatistik. Ve Fenerbahçe'de unutmayalım, bunu Sinan abi hep söyler. Eğer Enner Valencia yerine sakatlanmayıp Batshuayi oynasaydı penaltıları Batshuayi atıyordu ve o rekoru Batshuayi kırabilirdi. Batshuayi'nin biliyorsun Dünya Kupası dönüşü sonrası çok uzun bir sakatlığı var o arada. Batshuayi'den hiç yararlanamadı Fenerbahçe bir ara ve sonra geri döndü. O arada Valencia penaltılar, goller vesaire tekrar gitti, gol kralına oturdu ve araya açtı. Rekorlar kırdı. Şimdi Batshuayi orada olsaydı o rekorları Batshuayi kırabilirdi. Öyle bir şanssızlığı olmasına rağmen, öyle bir şanssızlık yaşamasına rağmen çok etkileyici istatistikler ve Dzeko'nun arkasında bu sezon çok bekledi. Yani ana oyuncu olarak ana plana çok dahil olamadı. Ona rağmen bu istatistikleri yakalamak ikinci forvet olarak, yardımcı forvet olarak çok önemli. Ve şunu söyleyeyim, kariyerinde her zaman işte daha önceki Belçika teknik direktörüyle Hatta Belçika milli takımında bazen de kulüp hocasıyla. Yani garip bir oyuncu. Belçika'ya gidiyor. 4-4-2 oynuyorlar. İyi oynuyor. Mutlu oluyor ve kulübüne laf çakıyor. Diyor ki buradaki gibi oynayınca oynayabiliyorum. Güzel oluyor diyor. Roy Hodgson'a laf çakıyor. Roy Hodgson oradan cevap veriyor. 2014'te hocası hakkında bencil diyor. Antonio Conte beni kandırdı diyor. Marsilya'da başka maceralar. Ama Türkiye'de hiç buna da şahit olmadık. Çalkantılı bir dönemden geçmesine rağmen kariyerinde Türkiye döneminde böyle amatör saha dışı olaylarına Batshuayi'nin rastlamadık, denk gelmedik. Kulübede oturuyorken mesela Edin Dzeko oyundan çıkarken tepki gösteriyordu. Batshuayi oyuna girmediği için tepki göstermedi. Ben görmedim hiç yani. Hatırladığın var mı?
Hiç olmadı.
Oyuna girme ve bence hak ediyordu. Yani mesela bir Sivasspor maçı var, bir Konyaspor maçı var. Edin Dzeko'nun kaçırdığı gollerle Fenerbahçe'nin puanlar kaybettiği ve belki şampiyonluğu kaybetti. Belki değil yani şampiyonluğu kaybetti. Ama orada hiç tepki göstermedi Batshuayi. Icardi'nin yedeği meselesi kapattık. Bence Icardi'nin yedeği veya işte Icardi'nin ikamesi olarak Galatasaray alınabilecek en iyi profili aldı. En iyi oyuncuyu aldı. Ama tabii bir de 4-4-2 meselesi var. Ben Okan Buruk'un Batshuayi'yi ikna ederken 4-4-2 ile ikna ettiğine inanıyorum. Çünkü Batshuayi 4-4-2 ile çok verimli olan, 4-4-2'yi bence çok seven, birkaç tane demeci var böyle bir oyuncu ve dediğim gibi yedek olmaya da gelmiyordur. Yani Michy Batshuayi'yi Galatasaray gel sen de Icardi'nin arkasında bekle diye getirmiyordur bence.
Hem şunu söyleyebilirim. Burada birkaç ay öncesinde Erinç programlarda, canlı yayınlarımızda Michy Batshuayi konusu geçtiği zaman o Fransa'ya gidecek çünkü yedek kalmak istemiyor demişti.
Doğru, evet.
Hem bu var hem de Galatasaray bir yedek forvetine 3 milyon verecek kadar zengin bir kulüp mü? Onu da düşünmek lazım.
Doğru. Bence dediğim gibi kesinlikle Şampiyonlar Ligi maçlarının gruplarının artık 8 maça çıktığı, playoff'un Ağustos'ta başladığı bir dönemde Galatasaray Michy Batshuayi'den bir as forvetinden ne kadar faydalanıyorsa öyle faydalanacaktır. Ona göre geliyordur Batshuayi. Ben başka türlü de Galatasaray'ı tercih edeceğini çok sanmıyorum. Okan Buruk da Batshuayi'yi ikna ederken kendisinin ilk şampiyonluğunu kullanmıştır. Bak ben orada Enzo Crivelli ve Demba Ba'yla oldum. Benzer profiller değiller çok bence ama Icardi Batshuayi ikilisi de beraber oynayabilecek bir ikili. Özellikle rakibi boğduğunda, Galatasaray topu aldığında, topa çok yüksek sahip olduğunda, yüksek yüzdeye sahip olduğunda, fırsatlar yaratabildiğinde Batshuayi çok iyi bir oyuncu. Mesela Icardi'nin bu sezon 8 asisti var. Batshuayi'nin 4 falan var. Yani kariyerinde de hiçbir zaman öyle 5'e ulaşabilmiş bir oyuncu değil. Belki orada Icardi'yi daha derine çekip işte Sparta Prag maçında Icardi'nin yaptığı işler gibi Batshuayi daha önde tutup preste kullanıp Galatasaray orada sonuç alabilir ki Batshuayi preste gerçekten bence bu sezon ligin en iyi forvetlerinden. Yani Mauro Icardi'nin falan önünde, bu sezonki Icardi'nin önünde. Şimdi mesela şu Davinson Sanchez'e yaptığı bir hamle var, hatırlarsın. Sarı kart gördü, daha sonra Galatasaray gol pozisyonuna girdi Barış'la. Davinson orada nereye kadar takip ediyor? Yine Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı hiç oyun kurdurmadığı o maçta Michy Batshuayi'nin presi çok etkiliydi. O maçta İsmail Kartal Batshuayi Dzeko'dan daha iyi forvet diye oynatmadı. Batshuayi Dzeko'dan Galatasaray'a karşı daha iyi pres yapar diye oynattı ve planı tuttu. Batshuayi Galatasaray'ı hiç oyun kurdurmadı. Nelson'a da Davinson'a da çok doğru bastı. Zaman zaman gölge presle de Torreira'yı kapattı. O yüzden o presteki kırıcılık ve etkileyicilik Okan Buruk'u mutlaka etkilemiştir. Yine şunu da söyleyelim. Bu sezon mesela 90 dakika başına en çok şut çeken oyuncu Batshuayi Süper Lig'de. Yani bu zorlayıcılığı sonradan oyuna girdiği zaman tehditkarlığı gösteriyor. Maç başına yapmıyorum çünkü 11 başladığı maç çok az. Daha sonra 90 dakika başına yaptığım zaman Sonradan oyuna girip yaptığı işler çok çok etkileyici. Yine Batshuayi bu sezon Süper Lig'de dakika başına en çok gol atan futbolcu. Aldığı süreye göre 1.4, 776 dakika 1.4 gol Süper Lig'de. Süre başına gol atmada, süre başına skor üretmede, süre başına işte 90 dakika başına rakibe yaptığı etkili işlerde Süper Lig'in belki de en etkileyici forveti olabilir Michy Batshuayi. Şampiyonlar Ligi dönemlerinde Galatasaray içeride, Galatasaray içeride veya dışarıda, yani Batshuayi de sadece içeride oynasın diye de almazsınız. İçeride dışarıda Anadolu takımlarıyla oynayacağı maçlarda elinde Batshuayi bulundurması Şampiyonlar Ligi için Icardi'yi dinlendirebileceği anlamına geliyor. Yani belki Okan Buruk'a Icardi'yi dinlendirememe meselesinden eleştirdik. Daha çok dinlendirebilmeliydi. İşte Şampiyonlar Ligi'nde etkili olabilmesi için belki söyledik bunları ki orada sakatlık meselesine tam hakim değildi hoca. 1,5-2 ay dinlenmesi gerekiyordu o zaman falan dedi. O da çok mümkün değil. Ama her neyse Bakambu'yla dinlendiremeyebilirsin. İşte Carlos Vinicius'la dinlendiremeyebilirsin. Ama Batshuayi ile dinlendirirsin. Yani gözün kapalı bir şekilde zaten bugün Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın 11'ine koyabileceği bir forvet Michy Batshuayi. Herhangi bir derbide Fenerbahçe'nin iki maçta da, iki büyük derbide de direkt olarak sahaya attığı bir forvet. Kulübede Dzeko'nun olduğu maçlarda yani düşün. O açıdan Galatasaray'ın çok çok iyi bir yedek forvete ve ikinci forvete kavuştuğunu düşünüyorum. 10 numara ve orta saha meselesi için de şöyle. Orta saha transferinde bence Galatasaray'ın artık enerjiye ve orada alan kaplamaya çok daha fazla ihtiyacı var. 4-4-2 deneyeceği maçlarda. Yani 4-4-2 Kerem Demirbay Torreira ikilisini kaldırmaz. 4-4-2 başka bir şey. Torreira'nın yanında bir Torreira daha gerekir. Bunu konuştuk. Ve 10 numara transferinde çok etkileyeceğini sanmıyorum. Ben Galatasaray'ın yine bir 9.5 diye tabir edelim. Klasik 10 numara olmayan bir 9.5'a yöneleceğini, ona gideceğini düşünüyorum. Çünkü Batshuayi her ne kadar bazen 4-4-2 oynayacak diye konuşsak da şu an kadro planlamasında geniş kadroya baktığımız zaman Galatasaray'ın ikinci santrforu. Ve Galatasaray zaten 4-4-2 oynayacaksa iki santrforla da yola çıkamaz. Orada en az bir 3-4 santrfor olması gerekiyor. O açıdan Batshuayi transferiyle beraber ön hattı, hücum hattına, santrfor hattına veya forvet hattına daha geniş konuşacaksak transfer bitti demek veya transferin bittiğini sanmak, transferin biteceğini düşünmek çok doğru bir düşünce değil, sağlıklı bir düşünce değil. Galatasaray'ın mutlaka 9.5 veya işte oraya Mertens'in alternatif olarak birini almak zorunda, alması gerekiyor. Şöyle düşünelim. Icardi'nin ikamesi geldi. Sıra Mertens'in ikamesinde. Bugün Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Michy Batshuayi'yi analiz ettik. Sevgili Savaş Sevinç'le beraber. Savaş, ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık.
Siz de bu transfer hakkındaki yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.